Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı, nurlu, bereketli cumalarınız olsun inşallah.
Amin.
Bizlere soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyiz. Misafirlerim var görüyorsunuz. Hatice yengem, Arife ablam, Ayşe yengem gelmiş.
He, yoklamaya geldim.
Eski komşularım.
Bazen böyle birikirik biz.
Aynen öyle, biz birbirimizi görmeden duramazız.
Biz, he, biz ayrılmazız.
Şey Ayşe bir de sen gel gelmedi.
Annem de gelecek de o da davete gitmiş arkadaşlar.
Ona da nasip olmadı. O da yağlı yiyor işte.
He, yani yemeğe gitti annem. <laughs>
Çığırdım ya yağını getir gereken diye.
Biz de burada yedik yanimizi.
Bunlar şimdi yediler.
Ne zaman geliyor Ayşe hala?
Vallahi bilmiyorum ki bir ay içinde, bir ay içinde mi diyordu, oruçtan sonra mı diyordu?
Ne bileyim vallahi bilmiyorum. Dün, dün Hacı eniştem diyordu ya. Vallahi da unuttum.
Ya oralarda da kaybolur o gezeceğim diye.
Yalnız mı gidiyor?
<laughs> Ha?
Kocasıyla mı gidiyor yalnız?
Yok, hocalarıyla gidiyor.
El, elinden tutsunlar.
Kocalarıyla mı kocaları mı?
O biraz meraklı ya, şurada ne varmış,
Hocalarla.
Gezer
şurada ne
Koca mı?
bakar.
varmış diye dağlara tepelere çıkar.
Kocası kim kız?
Hoca hoca.
Daha oradan aşağıda yuvarlanır.
Ben de kocaları diye anladım.
Ondan sonra kayalarda da kaybolur, gelemez koya.
O ne Nur Dağısı mı diyormuş şey derler.
Ne?
O dağ, ne dağlar derler. Nur muydu? İnşallah bizler de gider gellerik de.
Amin inşallah.
İnşallah. Allah oralara gitmeyi bize de nasip eder inşallah.
He, adam neye giden yok da he.
Abi.
He, Allah herkese nasip etsin. Herkes gitsin görsün. Gelsin gelsin bakalım. İyiyse bize de anlatsın, biz de gidelim.
Fadime yenge anlattıydı ya be.
Neye?
Hacıya gitti de Fadime yenge anlattıydı ya be.
Hep benim ekmek de belli oldu.
Ne?
Duydum.
He, saklıyordu he.
He.
Vallahi.
Hmm.
O da, o da kalkıp gitmese yine diyordu da herhalde.
O gün Kamil abla pişirdi ya. Kamil abla pişirdi. Dedim.
Kağıt gelmeyeydi, gelmeyeydi, o gelmedi gitmeyeceğim
Ha.
De kağıt gelince de açığa çıktı.
dedi.
Arife abla da kaşkol örüyor arkadaşlar.
E açar.
Şu da takkası. Getir kıymet bir çek. Arife abla hiç boş durmaz. Yerinde ve mil daha Medine'ye de örecek.
Öyle bacım öyle.
Fadime abla da lif örüyor Medine'ye şimdi.
Gördüm onu.
Gördün mü?
Şeyi orada gördüm ya.
Ha.
Şu dedi kızı kızına gelin adam.
Ne bileyim.
Ayten'in gelinin
Ha he he.
Ay, ay, ayağım.
Arkadaşlar ben mutfağa geçtim değil izleyicilerim. Kıymete şöyle arkadaşlar salata yaptırdım. Ben de fırına bir şöyle e, pat, e, tavuklu patates sürdüm. Kıymet yine çorba pişirdi arkadaşlar. Dolabımızda kayısı ıslatmamız vardı. Sütlacımız var. Geçen pişirmiştim biliyorsunuz. Yavan yaşık, yağlı kaşık. Ne varsa hazırlayacağım arkadaşlar. Şu an saat e, ikiye geliyor değerli izleyicilerim.
Üçe geliyor.
Üçe mi geliyor?
He, valla.
Ya. Bizim saat mi yanlış ki o zaman?
Böyle kekle kurabiyeyle geçip, geçiş, geçiştirmek istemedim diyemedim de. Benim de kan şekerim mi düştü, ne yaptı arkadaşlar, içim titriyor. Kızlar okulda. Biraz sonra gelir Melisa.
Kaça çıkıyor mesela?
Kıymetimin çorbasını bir içelim. Mahallenizde ne var ne yok kıymet?
Herkes evinde.
Fidan niye getirmedi? Fidan da getireydin.
O evdeydi. Oturduğu yeri çektiriyor. Hep şey dökülmüş.
Ne?
Kömür mü kara mı?
Ha, rüzgar esiyor ya.
He.
Dışarıda acayip şekilde rüzgar esiyor arkadaşlar. Ben şöyle sinimizi hazırladım değerli izleyicilerim. Soframızı da serdim. Yemeğimizi yedikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Erkenden haber verseler de. Ne erken haber vermediniz kıymet? Aha neyden?
Ben dedim anneme.
Sen mi dedin? <laughs> Neyse arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim.
Allah bahar sizin resmini.
Ayhan'ı da onu hep bitir oğlum.
iki yüz senedir hastalık var ne ölecek.
Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim değerli izleyicilerim. Daha sana AFAD'dan bildiri geldiydi ya, o fırtına geliyormuş da oymuş. Benim telefona da gelmiş.
Fırtına geldi telefonlara mı geldi?
Benimkine de geliyor da okumadım.
He.
Geldi de.
Allah.
Bildiri dikkatli olun diyor, fırtına geliyor diyor, büyük lodos diyor.
Büyük rüzgar varmış da.
Melis, Medine erken gel ya Ayşe.
Medine geliyor mu?
Ee, vallahi.
He.
Allah afatlarından,
Erken mi? Saat dört buçuk.
Dört.
Dörtte
He.
afatlarından esirgesin ya Rabbi.
şey hani geç gelirdi ya onun için.
Sabahına Yasemin abla da ses atmış, yazık kadın. Bir görsen bir korkmuş, her gün deprem oluyormuş.
Allah.
Ablam köpekten korktu.
Arkadaşlar yine Kayseri'de deprem olmuş herhalde. Sabahleyin Yasemin ablayla bayağı mesajlaştık. Allah'ım esirgesin inşallah. Kurban olduğum Yaradan'ım.
Allah cümlemizi esirgesin.
He, cümleye vermesin bize ya Rabbi.
Allah kimsenin gülü yüzünü ağla şey ettirmez, soldurmaz.
Yazık ağlıyor vallahi. Üzüldüm oturduğum yerde. İnsanda psikoloji neyi kalmadı.
Tabii canım. Hiç yoktan unutkanlık geliyor. Ben bile vallahi unuttum.
Hele ilk zamanlar var ya, vallahi insan kendini nasıl suçlu hissediyordu. Yediği yemekten, içtiği çaydan, yattığı
He.
Öyleydi.
yataktan.
He.
Sanki bir suç işliyormuş gibi oluyor.
He. Çünkü onlar orada ağlarken sen burada içerken, yerken, içerken zoruna gidiyordu.
Aynen öyle. Daha bir de o mesela giden malzemelerini satmak, battaniyelerini satmak.
He.
Daha pahalandırıyorlar bile sanki.
Aynen öyle.
Bir de var ya bir yerde malzeme koymuşlar, unutmuşlar. Götüren olmazsa satacak değiller televizyonda mesela.
İyi satsın adam. Ne oluyor ne oldu?
Giden malzemeler zaten hep telef oldu ki hep sağa sola atmışlar.
He.
Nerede bir yerde gördüm. Ee, bir motor ekmek arkadaşlar yolun kenarına dökmüşler.
Vay yazık mı diye adam kıymetlilere yazık mı diye.
Bir acıdım nasıl. Poşetlemişler poşetlemişler atmışlar.
Madem ihtiyacımız yoktu, niye bu tarafa da insan şey etmesin?
Ne kadar?
Ama biz insanoğlu arkadaşlar yine akıllanmazdık bu olan musibetlerden.
Yok. Yine aynı, daha fazla kötü oluyorlar vallahi.
Aynen aynen.
Bir götürdüler mi bağlım köyü?
Fay hattının, fay hattının biri Kayseri'de çıkmış. Fay hattının biri de Ankara'da çıkmış.
Ya.
Allah öyle diyorlar.
Demek ki ondan durmadan sallanıyorlar.
Etimesgut'ta iyi, Etimesgut'taymış.
He, he.
Ha, Kayseri demek ki durmadan
Etimesgut'taymış.
Bu da, devamlı sallanan dün de sallanmış.
ondan sallanıyor.
Bir ay mı sallanacakmış?
Ne bir sene, iki sene sallanacakmış.
Ama bir sene diyecektim bir ay dedim.
De bakayım.
<laughs>
Koronaya alıştığımız gibi, Koronaya alıştığımız gibi buna da alışacağız.
İki sene sallanacakmış. He.
Aynen öyle.
Çare yok, Allah bir
De bunları hissetmedim. Ben ilk, ilk depremi, ilk depremi hissettim de.
Ama ne olacak? Kendinize gelin diye ne olacak?
O gün var ya depremin olduğu gün ben e, şeye bakıyordum, televizyona bakıyordum. Sabah kadar işitiyordum, bekliyordum. Saat dört, dört buçuk, e, dört buçuğa on mu vardı vallahi şey mi vardı hiç de bilmem de. Bütün film, televizyonda filmler, şeyler, haberler, haberler hep şey
He.
depreme gitti.
çeviriverdiler.
Dördü on yedi geçer.
Hepsi depreme, hepsi depreme.
Hep depreme mi çevirdiler?
Dördü on yedi geçiyordu.
Abu dedim, millet ölmüş yine dedim.
Ben de ya, uyuyordum, hiç uyumadım, uyumuşsun.
Allah kurban olduğum Allah onlara dünyama şey versin.
Altım sallanınca uyandım. Ondan başka da yani ben unutmadım, bilmedim. O gün Hatice'nin orada kadar işitmiş ha. Bizim şey yemek yiyormuşmuş, tabaklar sallanmış.
He orada komşular da çan.
He sallandı. Ben kendi evimde oturuyorum.
Orada da mı sallanmış Hatice'nin orada?
Orada bilemedik biz de evde kendi yemek yerken sallanmış.
Şeyde dedi telefonu açtılar ya kız bizim öbür tarafta komşulara.
He he, biz onu bilemedik. Biz onu bilemedik.
Kocası aramış burada deprem oldu orada oldu mu diye.
He.
Biz de bilemedik dedim.
Kız bana çay içer, aman İlkay'ı çığırmadım, azıcık geç kalksın dedim.
Ya depremin şeysi hep doğa, hep doğa da yok, dedikodu da çok.
Kızım, kız, kız da azıcık geç
Aynen.
Vallahi.
kalktı ya.
Yer, gö- yer gök dua ederler.
Ayşenge her şeyimiz orta yere çıktı.
Orta
Her şeyimiz.
He öyle öyle doğru. Saklı gizli hep
Bir
insanlık.
ortada.
gizlilerler vardı, saklılar vardı, o da gitti ortaya.
O da orada.
O da ortada.
Hep orta yere çıktı ne olacak? Kendinize gelin diye Allah'ım kendinize.
Kendine gelmez, hiç gelmez. Kendinde olsan zaten bu işler yapma. Bize de gelmem kendine. İşte onların şeyine biz de yanıyor. Onların suçuna bizler de yanıyor.
Yaşın yanında kuru dayandı de.
He. Kuşun dağda durduğu gibi korkarak şey derek işte böyle yaşayacağız.
Korkarak, ürkerek, tedirginine.
Öyle.
Eskiden ayıp vardı, günah vardı. O ayıp günah kalktı.
Her şey serbest. Katil, gönül, insanlık, büyük.
Büyük küçük yok.
İnsanlar bir değişik oldu. Vallahi insanlar şöyle etrafına bakıyor, en yakınlarındakini bile tanıyamıyor.
Çık. Ucuda para çoğaldı, yurt dışının paraları milleti bozdu. Da depremlere de kadar sürükledi bizi.
Yurt dışının parayla alakası ne?
Çık şey diyorlar,
<laughs>
Ha.
paraları olunca insan ne tanımıyor, ne olacak?
Aman git ne tanımayacağım vallahi. Para her şey demek mi sanki? İnsana adamlık önemli.
Ev alanlar, şey alanlar baksana havalarından geçin, olsun tanımıyor.
Onlar dört karaktersiz, dört kendini bilmez.
E, uzman olanlar değişmiş kendini görünce.
Ee, Hatice ne, Hatice ne yürüyüşünü değiştirdi.
Sen de o zaman etmeyeydin oğlunu, yürüyüşünü değiştirmeyeydin.
<laughs> Git kız git ne değiştireceğim.
Aman Allah'ım imandan, Kur'an'dan, insanlıktan ayırması.
Hastanede ben aynı durur.
Para ne ki ana?
Amin. Adama bu devirde insanlık lazım.
Para bugün var, yarın yok. Karnın doyuyorsa paran o.
Evvel günkü videomda ne diyorum arkadaşlar diyorum, benim bu e, maha, eski mahalledeki tatlısı hiçbir yerde yok diyorum.
Şükür Allah'a Bizim orası iyiydi. Ben de Ayşe şu işin vardı, ben de acaba diyorum bunun da bir şey mi vardı? Gene de oralık işim olmuş. Şimdi
Ha.
Sehpanın şeysi mi?
sehpanın işi istiyordu.
Ayşenge kaçmadın değil mi Orhan emmi?
Yok yok, kaçmadım.
<laughs>
Oturaklıca gelin oldum.
Nasıl hayat?
Kaçmadım esas.
Gel.
Ee, sevdin mi Orhan abi?
Oğlum ekmek getireydim.
İncik aklım olaydı kaçardım.
Komşun oldu diye.
Gel. Tamam gel.
Ne?
Sevdin miydi?
Sevmedim de ama.
Niye?
Nereye gidiyorsun? Su mu istiyorsun?
Sevmedin de niye aldın ya?
İncik aklım olaydı hiç evlenmezdim. Ne yapacağım?
He.
İyi.
Anan Almanya'ya da götürmemiş.
Şimdiki aklım olsaydı ben de elli yaşında evlenirdim. <laughs>
Götürmedi zengin olur kızım oralarda diye.
Esnaf götürseydi iyi olurdu Ayşe yenge vallahi.
İyi olurdu da. Ta sizlere ne bir yardımım olurdu da götürmedi işte.
O zaman bize dönüp bakmazdın ki.
Niye bakmaz?
O zaman senin de paran olurdu, sen de şey
Ben bak.
Yok yok Ayşen ben yüzüne diyeyim.
derdin. <laughs> Sen de havalanırdın.
Bir arkamdan diyorsa ben yüzüne diyeyim. İstersen bana kızı da sen bizi o zaman tanımazdın.
Niye tanımazdım ben?
Bana es
Vallahi tanımazdın.
Bana gelmiştir ki abla bana et koy diye.
Yani ben o almayayım da bak dükkancı karısı oldu su gibi para akardı.
Ayhan.
Ne bir şişmesini bildim, ne bir şişmesini bildim. Ben yoksulluğu hiç çekmedim. Ondan sonra da belediyeye
Biliyorum yoksulluğu,
Dur
girdim.
yoksulluğu
oğlum.
İyi tamam ben hiç, hiç, hiç şiştim mi?
çekmedim biliyorum de. Yani bir şişmedin de şişmedin de o zaman daha zengin
İyi, iyi.
kimi biri ne deme, o zaman
olurdun şişmezdin.
Hiç şişmezdim ben.
demişlerdi ya kız, Aşağıda bir şeyini karpa fazla olursa kişnerler diye.
Ne? Ee, kim demiş onu?
Islak doğru.
Hiç şişmedim ben.
Demek ki o kendi kişniyor da.
<laughs> Ben öyle duydum, ne bileyim ben kimin dediğini.
Of.
Varırdık canım evine varırdık.
Biz de o zaman Aşağıdaydık ya.
Aynur'un da memesi olurdu. <laughs> Şeyde sıkıyordu emziği.
Ne memesi, emzik mi?
Bizim ayrı.
Bizi gördü kaçın saklardı.
Ha, sakladı. Ha, evet. Ta okula giderken neye verdi?
Öyle.
Ee.
Koca kuzudu kız okula
Ha.
Bir gün, bir gün dersteymiş, unutmuş ağzını almış
giderken kocaman kuzudu.
Kapat.
sonra.
Ayşenge iyi ki kapmadı garip.
Hı?
Köpek diyorum iyi ki kapmadı Ayşenge.
Niye seslenmedi? Bu hap götürmüşsünüz herhalde size.
Yok kız vallahi bir şey yapmadım.
O bize de seslenmedi.
Alıştı iyice, ne olacak gide gele gide gide.
Alıştı gene işini görüyor ha. Alışmıştır.
Büyük bardak getireyim istersen.
Yok yok.
Vallahi.
Yok ya.
Ayhan'a zaten kız oğlum bir. Arkadaşlar Ayşenge, Ayşenge gitti diye öyle izleyicilerim. Kocası telefon açtı. Demliği nasıl?
İyi, bu çok konudan aşağı onu ne oluyor
He.
Çok bardağı boşaltıyor çok.
valla.
Kıymet sen ne işin?
Yok kız demli.
Arkamdayım mı öldüreceğim?
He.
Çok demli değil bu.
De kıymet nereye gelip gidecek?
Açık.
Bir de bana koy da bir de ben içeyim. Ayşen geldiğinde ben de içeyim.
Şeker uzattı değil mi?
Şey geldi mi Medine?
Ee, yemek yemek yiyor.
Ne yapıyor?
Kıymet nereye gidecek? Ben öldüreceğim de Ayşe.
Bize gelsin.
Sen ayrısın, ben ayrıyım.
Ayhan beni kovluyor.
Niye?
Git diyor. Ayhan, Ayhan burada durayım mı ben?
Yok, al kıymet.
Sen niye gelmiyorsun ya? Babanla çıkın gelin.
Babası çalışıyor. Babası kolunu incitmiş. Çek.
Araba artık süremez mi?
Süremiyorum. Annen sürsün.
Volkan kolunu incitmiş arkadaşlar. Kolu şiş.
Şeker attın mı Arife? Ben niye atmadım ya sana takana?
Attı mı? Ne bileyim ben, abo.
Hiç bakmadım ki. Getir kıymet şekeri ver kız. El niye geri koydun kıymet?
Neyi?
Şekeri.
Tam söyle İlkay'a.
Aleykümselam.
Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Arkadaşlar misafirlerim gitti canlar. Ee, benim de biraz katlanacak çamaşırlarım vardı. Telde çamaşırlarım vardı. Bu neymiş ya? Onları topladım. Medine'de kitaplığını yerleştirdi. Misafirlerim gitti arkadaşlar. Ee, birkaç gündür evdeydim. Bir yere gitmiyordum. Ben de usanmıştım. Benim için de iyi oldu. <clears throat> Dünden falan haber etmediler arkadaşlar. Sabahleyin kahvaltı yapıyordum. Hatice yenge aradı. O tarafa doğru geliyor deyince ben de e, pek bir şey hazırlayamadım. Öğlen yemeğine. Artık fırına bir tavuklu patates sürdüm. Bir çorba, salata, şundan şundan. Gerçi yeme içme bahane arkadaşlar. Tatlı değil, güler yüz her şeye bedel gerçekten. Ben şu yemenelerimi ütüleyeceğim arkadaşlar. Ama şimdi ütüleyemem. Biraz sonra ütüleyeceğim. Bayağı bir ütülenecek yemenim var. Daha şu tarafta da Melisa şu tarafta çamaşır vardı ya kızım, onları da getir hele. Hadi annem.
Evin her yeri çamaşır.
He? Vallahi bizim evde bir çamaşır var arkadaşlar, nasıl vallahi. Yarısını diyorum <laughs> Medine'ye diyorum ki yarısını diyorum götüreyim de diyorum eskici dükkanında ikinci el olarak satalım diye. <laughs>
Anne.
Ey.
<laughs> Şunu da getireyim mi?
Getir. Dur. Şu çamaşırları da katlayayım arkadaşlar da ondan sonra işimiz bitiyor. Sobanın kovası değişilecek. Akşama yemeğimiz yok arkadaşlar. Yemek hazırlanacak. Gerçi dolabımızda artık yırtık yemekler var arkadaşlar. Bugün yemek yapmayacağım. Medi şu senin pantolonun mu?
Hı hı.
Baban pantolonu mu? Hı?
He.
Senin de var ya aynısından. Ben de senin zannettim. Medine'de bulaşığımızı yıkadı arkadaşlar. Bugün de böyle bitti. Gün değil ömür geçiyor her gün. Vallahi şimdiki çamaşırlar arkadaşlar dolaplar falan almıyor. Önceden önceki insanların tek iki tane çamaşırı olurmuş. Birini yıkarlarmış. Ertesi gün bir daha. Şimdi bakıyor. Çamaşır falan almıyor dolaplar inanın.
Gerçi bizim evde en çok çocukların çamaşırı oluyor. Allah izin verirse arkadaşlar inşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bol bol beğenilerinizi bekliyorum değerli izleyicilerim. Bol bol yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız sevinirim. <clears throat> İnşallah kurban olduğum Cenab-ı Mevlam'ım kimin ne derdi sıkıntısı varsa Cuma gününün yüzü suyu hürmetine alsın, feraha kavuştursun herkesi inşallah. Dua ede dua beklerim değerli izleyicilerim. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Yarınki videomuzda görüşürüz. Akşam e, birkaç izleyicim diyordu Ayşegül bana bildiri gelmiyor diye. Evet arkadaşlar, e, YouTube bildirimleri geç gönderiyor. İzlenimler düşsün diye. İnşallah bu durumdan da kurtuluruz. İzlenimler de gerçekten düştü. <sighs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben her gün video atıyorum değerli izleyicilerim. Şöyle şunlar Volkan'ın, Volkan'ınkileri ayrı yerleştireyim. Ben her gün video atıyorum arkadaşlar. yedi yedi buçuk gibi e, bakarsanız videomdan haberdar olursunuz. Bir de hangi saatlerde video atayım arkadaşlar, size de onu söyleyeyim. Yani hangi saatte aktifsiniz, hangi saatte izlemek istersiniz, ona göre atayım arkadaşlar. Ben burayı düzenleyeceğim, burayı, burayı yerleştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra sobamızı yakacağım. Yarınki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.